Evet arkadaşlar, Minecraft SkyWars oynuyoruz bölüm 3'e hoş geldin. Ay bölüm 4. Ne 3'ü?
O demir kılıç buldum. Çıktığınız iyi oldu.
Ama aynı odada değiliz Alpay'la. Yani bir tek yanımda Egen var şu an. 4 kişi olduğu için hemen çekmeye başladık.
Aynen.
Çünkü kolay biter. Easy çıkar adamlar. Neyse. Belki easy değil de.
Ve Alpay da gıcıklık yapmaz. Adam direkt chest'e gidiyor ya.
Tabi la gel.
Tabelaga.
Yeni.
Adam direkt bana geliyormuş lan. Beni öldürmek için.
Helal.
Lan benim o benim.
Hayır ben sana demiyorum, diğer adam diyor.
Ha.
O Demet Demir.
Oh.
Ne oldu adamın? Benim oltam var mı?
Canım istedi.
Yok.
Bir.
Adam geliyor.
Kime doğru?
Sana.
Ya bir şey olmaz. Ya bırak atma ya.
Hadi. Ah be.
Ne?
Ah be, ölmedi.
Adamcık. Çık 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 sen bu oyundan çık.
Yenileceğiz gibi içimde bir his var nedense. Egehan bana birisi kartopu atacak gibi bakıyormuş şu an.
Hop.
Onu söyle.
Bakayım. Yok. Yok yok, ben az kaldı aşağı düşüyordum.
Muah.
Aşağı uçurayım mı seni?
Yaz.
Yapma yapma yapma, adam gelecek. Adam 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 adam.
Tamam.
Dikkat.
Atayım mı sana olta?
Atıyor. Sakın sakın.
<laughs>
Acaba denesek mi şu arkadan geçirmeyi?
Dur beni boostla diyeceğim de tehlikeli.
<laughs> Aynen.
No team diyor.
Allah bismillah.
Yes team değil mi? <laughs> Helal la.
Kesiyor. Aa, <laughs>
Aşağı atladı. Duvar var mı lan? Duvar at bana.
Duvar yok. Blok mu?
Blok yok mu? Duvar demişim. Anla işte.
Taş. Taş da al.
Ha, adam kartopu atacak gibi. Bir ölüşte gider bir de. Şu kenarları bari yap.
Ne yapayım ben?
Kenarlara koy ki zor uçak.
Bloğum yok.
Ah.
Lan bak gidiyoruz aşağı. Lan.
Ha, kartopu atacak, kartopu atacak. Gel geri, gel geri.
Bir şey yok ya.
Sal geri. 4 kişilik yerde de team oluyoruz ya. <laughs> Diyecek hiçbir şeyim yok. Şu kenarları kapat. Oraya önemli değil o kadar. Allah, ne yaptım?
Ne yaptın sen?
Kenardan gel.
<laughs> Pislik.
Onu kırana kadar.
<laughs> Aynen.
Ama hadi Skywars böyle oynanmaz hep. Biz paltır kültür dalıyorsam hadi orada demir falan kıracaksın. Demir kılıç yapacaksın. Ya, böyle daha iyi. Yine üstten atla.
Ne yap? Adam kartop atacak sanırım. Dur bekle ben gideyim önden.
Aynen, önden sen git. Ölsen de sana olan olsun.
Oğlum yol yapsana sen. Sen yolu yap, ben adama dalayım.
Aa, ne kadar akıllısın. Onu yaptıktan sonra ninem de yapar.
Ha adam hile bak, ben sana söyleyeyim. Az önce aşağı düştü. Lan!
Aa! Adama olta atayım derken önüme çıktın.
Adam hile, nasıl baş edeceksin?
Aa, kartopu atıyor bana.
Adam hile bu arada. Aşağı düşerken yukarı çıktı.
Nereden biliyorsun?
Aşağı düşerken yukarı çıktı.
Vay göt.
G'ye basmış.
G'ye bas. Nereden biliyorsun Ege?
Fly. Gördüm çünkü. Oğlum işte.
Nereden biliyorsun G'ye bastığını? Ha?
Biz eski hacker'cıyız.
Eskiden kullanıyordun değil mi? Ben hiç kullanmadım.
Aynen. Eski hacker'cıyız biz.
Biz eskiden hacker olurken ölüyordu ben. Alpay'ı yine demeyeceğim. Heh, adam ölüyor. Öldürdüm adamı, yeah. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Öbürkü videomda görüşmek üzere.